Sakarya'mızın 7000 nüfuslu ilçesi. Bugünün Osmanlı mirası Taraklı, doyumsuz güzellikteki manzarasıyla geleni kendine hayran bırakıyor. Yanınıza mutlaka taşınabilir şarj aletinizi alın. Zira telefonunuzun şarjı fotoğraf ve video çekimleriniz karşısında çok uzun dayanmayacak. Osmanlı evleri, tarihi eserleri, doğal güzellikleri ve termal banyolarına bayılacaksınız. Doğa ve yamaç paraşütü, kampçıların vazgeçilmezi Karagöl Yaylası ve çok daha fazlası. Kendi üretmediği hazır yemeklere yüz vermeyen bir cennet Taraklı. Nohutlu et, keşkek, köpük helvası ve Uhud tatlısıyla lezzetlerine hayran kalacaksınız. Taraklı'ya ilk ziyaretiniz keşif için olsun. Sonrasında zaten bağımlısı olacaksınız. Taraklı bir başka, Sakarya bir başka. Sakarya Büyükşehir Belediyesi.